Oyuncu Aybüke Pusat yaptığı boykot paylaşımı sonrası Teşkilat dizisinden kovulmuştu. Aybüke Pusat'ın rol arkadaşı Tolga Sarıtaş'a "Sen de diziden ayrıl" mesajları gelince, ünlü oyuncu daha fazla dayanamayıp son paylaşımını yorumlara kapattı. Sosyal medyada, "Adam Aybüke hakkında bir şey yazmak zorunda değil" tepkileri geldi. TRT, Teşkilat dizisinde rol alan Aybüke Pusat sosyal medya üzerinden yaptığı boykot çağrısı nedeniyle kadrodan çıkarıldı. TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı, Pusat'ın paylaşımlarının kurumun ilkeleriyle uyuşmadığını ve izleyicileri hayal kırıklığına uğrattığını belirterek bu kararı aldıklarını açıkladı. Bu kararın ardından Aybüke Pusat'ın rol arkadaşı Tolga Sarıtaş'a sosyal medyada yorum yağdı. Sarıtaş'a "Sen de diziden ayrıl" mesajları gelince ünlü oyuncu daha fazla dayanamayıp son paylaşımını yorumlara kapattı. Sosyal medyada "Adam Aybüke hakkında bir şey yazmak zorunda değil, mecbur mu bu adam, ne gereksiz yorumlar" gibi yorumlar yapıldı.